Arkadaşlar geri gelirken dikkat etmeniz gereken, vitesi geriye aldığınızda araç çok hızlı ilerler. O yüzden özellikle yeniyken hiç gaz kullanmadan yarım debriyajda geri çalışmasını yapmalısınız. Ve özellikle yeni başlayanların en büyük problemi geri e, sorunu. Boş bir alanda, pazar alanında, bakın şu an biz bir pazar alanındayız. Burada çizgiler var. Çizgi yoksa bile kaldırımı paralel alabilirsiniz kendinize. Referans alabilirsiniz. Burada geri gelme çalışması yapacağız. Ne dedik? Geri gelirken debriyajı çok kaldırmayacağız ve gaz kullanmayacağız. Çünkü geri çok hızlı hareket eder araç ve direksiyonu çok küçük hareketlerle çevireceğiz. Şu sarı çizgiyi referans alıyoruz. Bunun dışına çıkmadan mesela sağ aynayı kullanıyor arkadaşımız. Hadi gel bakalım. Şimdi biraz kendini sarıya yanaştır. Bakın ne kadar çeviriyor direksiyonumuz. Çok çevirmene gerek yok. Evet, yaklaştın. Şimdi nasıl topluyorsun? Evet, bakın tekrar kendini buradan kurtardı. Paralelliği sağladığı anda direksiyonunu düz tutuyor. Yani aracınızı düz konuma aldığınızda direksiyonunuz düz devam ederseniz araç düz gelir bakın. Sağa çeviriyor yaklaşmak için. Çevirdiği kadar şimdi toplamak için diğer tarafa çeviriyor. Diğer yöne, sola. Hı. Sonra tekrar düzeltiyoruz. Paralelliği sağlayınca bakın bu. Gerinin mantığı budur. Özellikle geri gelirken daha yavaş hareket etmelisiniz. Gayet güzel geliyor. Çok küçük hareketlerle direksiyonu nasıl çevirdiğine dikkat edelim. Çok minik bakın. Geride yaptığınız en büyük hata, bir hızlı çevirsene direksiyonu bir anda. Bakın ne oldu, araç bir anda uzaklaştı. Budur. Bu hatayı yapmayacaksınız. Ve tekrar ediyorum, boş bir alanda deneyin. Bir pazar alanına gidin. Şimdi devam et, ileriye git. Bir de tekrar dışarıdan çekim yapayım. Ne demiştik? Aracı geri aldığımız anda çok hızlı gider. O yüzden yavaş hareket edeceğiz. Bakın çizgilere paralel gidiyoruz. Ve geri giderken sizi yanıltan bir şey de aracın arkası sağa gidiyorsa ön sola gider. Şimdi arkadaşımız hafif yaklaşıyor sağa doğru. Tekrar toparladı aracını. Bakın tekerler hiç sert dönmüyor. Çok küçük hareketlerle. Direksiyonu çok minik minik düzelteceksiniz. Arada diğer tarafa da bakıyor. Evet. Sarı çizgiye yakın gitmesini istedim. Çizgiden çıkmaması için, dikkat etmesi için. Gayet güzel gidiyor. Geride dikkat edeceğiniz konu, gaz kullanmayacaksınız ve çok yavaş hareketlerle debriyajı çok yavaş kaldıracaksınız. Direksiyonunuzda çok küçük minik hareketlerle hareket ettireceksiniz. Ve e, sakın araç arasında, dar araç arasında ilk çalışmanızı yapmayın. Muhakkak bir pazar alanına gelin, boş bir alana. İşte kaldırım kenarları olabilir. Böyle çizgiler varsa çizgileri referans alarak onların yanından paralel gitmeyi çözün. En azından direksiyonunuzu düzeltene kadar. Budur arkadaşlar.